Evet, sorumuzda <clears throat> gelişmiş yapılı bitkilerin vejetatif üremesi sırasında 4 tane verilen öncülden hangileri görülebilir, hangileri meydana gelir diye soruyor. Önce bir vejetatif üremeyi hatırlayalım. Vejetatif üreme nedir? Vejetatif üreme özellikle gelişmiş bitkilerde bitkinin bir parçasının alınarak kökten, yapraktan veya gövdeden bir parçasının alınarak başka bir ortamda geliştirilerek yeni bir bitki üretilmesine biz vejetatif üreme diyoruz. Aynı zamanda vejetatif üreme bir eşeysiz üreme çeşididir. Yani burada herhangi bir şekilde gamet dediğimiz üreme hücrelerinin oluşmasına ya da döllenme olayının meydana gelmesine ihtiyacımız yoktur arkadaşlar. Doğal olarak öncülerimize bakacak olursak 1 numara tohum oluşması demiş. Tohum oluşması yanlıştır. Tohum oluşması bitkilerdeki eşeyli üreme sırasında meydana gelmektedir. Vejetatif üremede tohum oluşması gerçekleşmez. İkinci öncülde mitoz bölünmelerle hücre sayısının artması demiş. Bu doğrudur. Meydana gelecektir. Alınan parçada önce mitoz bölünmelerle hücre sayısı artacak. Bu hücre sayısının artmasından sonra da farklılaşmayla dokular meydana gelecek ve yeni bir bitki oluşturulacaktır arkadaşlar. Doğal olarak ikinci öncül doğrudur. Üçüncü öncülde az önce söyledim aslında. Yine üçüncü öncülümüzde vejetatif üreme sırasında görülmektedir. Mitoz bölünmelerle hücre sayısının artmasıyla beraber hücre farklılaşması başlayacak ve bu sayede yeni oluşacak bitkinin yaprak gibi, kök gibi, gövde gibi kısımları meydana getirilecektir. Doğal olarak 3 numaralı öncül de bizim için meydana gelenler arasındadır. Dişi organdaki yumurta oluşması demiş 4 numaralı öncülde. Dişi organdaki yumurta oluşumu eşeyli üreme sırasında meydana gelecektir. Vejetatif üreme ile herhangi bir bağlantısı bulunmamaktadır. Bu nedenle cevabımız 2 ve 3 olacaktır.